Günaydın. Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi bugün tarihlerimiz 8 Ağustos. Evet. Değil mi 8 Ağustos Burak? Tamamdır. Teşekkür ederim gülüm. Evet. Tasdiklendi. Bugün 8 Ağustos tarihine girdik. Ağustos'ta bitireceğiz gençler. Okulların açılmasına da çok az kaldı. Üniversitelerin açılmasına da çok az kaldı. Şaka maka ben bayağı <laughs> üniversite 3. sınıfa geçtim. Kardeşim de 11. sınıfa geçti. Neyse. Üzülmek yok. Erken yola çıktık. O yüzden bunun verdiği motivasyonla biz yolumuza ilerlemeye tam gaz devam edelim. Şimdi ben dün bilişsel gelişimi bitirdim. Hem Piaget'yi hem Bruner'i hem de Vygotsky'ydi. Chomsky vardı dil gelişiminde. Chomsky dil gelişiminde. Vygotsky'ydi sanırım. Evet, Vygotsky. Dil gelişimini bitirdim. Hem Piaget'in dil gelişimini bitirdim. Hem Vygotsky'ninkini bitirdim. Hem de Chomsky'ninkini bitirdim. Ve bugün Allah'ın izniyle hep beraber bilişsel gelişim ve dil gelişiminin PEGEM yayınlarındaki testlerini çözeceğiz. Neden böyle bir şey yaptım? Hemen size hızlıca ondan bahsedeyim. Aldığım PEGEM yayınlarında hem bilişsel gelişim hem de dil gelişimi iç içe verilmiş. Bundan kaynaklı olarak ben dün bilişsel gelişim bitirmiş olmama rağmen dil gelişimini bitirmediğim için testlerini çözemedim. O yüzden bugün sizlerle beraber önce hızlı bir konu tekrar yapacağız, okuyacağız. Sonrasında da hemen testimizi çözmeye başlayacağız. Ya zaten 7 test var. Eğer ben analiz falan yapmazsam bugün biter ama ben analiz falan yaparsam anca 3 test biter. Size öyle söyleyeyim. Çünkü çok derinlemesine analiz yapıyorum. Neyse öyle yani gençler, şimdi kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi odama geldim. Ve ilk başta size dediğim gibi konu tekrar yapacağız. Konu tekrar dediğime bakmayın, videosunu falan izlemeyeceğim. Çalıştığım yerleri okuyacağım. Böyle yapacağım konu tekrarımı. Sonrasında da hemen izninizle testimizi çözeceğiz. Yaklaşık olarak bir 7 test vardı diye hatırlıyorum ama şöyle tekrardan bir bakayım. Evet, 7 test. Bu şöyle gözükmüyor ama 7 test var. Bunları çözeceğiz sizlerle. Sonrasında da eğer vakit kalırsa ve havanın sıcaklığından bunalmazsak inşallah sizlerle beraber program geliştirmeye de çalışacağız. Sonra program geliştirmenin testlerini çözmeye vakit kalırsa testlerini de çözeriz ama bu sıcakta inşallah yapabiliriz. Yani çok zor çünkü. Neyse. Gençler şimdi kapatıyorum. Artık ders çalışmaya başlıyoruz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni bir günden hepinizi selamlıyorum. Neden yeni bir gün? Hemen size bundan bahsedeyim. Dün yapmam gereken konu tekrarlarının hepsini yaptım. İzlemem gereken bir video vardı, onu da izledim. Sonra <laughs> zaman çok hızlı geçti, ben de anlayamadım. Yani testimi çözemedim yine. Ama bugün sizlerle beraber hem testimizi çözeceğiz hem de program geliştirme, iki tane konu kaldı onu bitirmeme. O iki konudan birine çalışacağız Allah'ın izniyle ve bitireceğiz. O yüzden şimdi daha fazla vakit kaybetmeyelim. Çünkü saatlerimiz kaça geliyor? 11.30'a geliyor. Daha fazla geçe kalmadan başlayalım artık çalışmamıza. Kapatıyorum şimdi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hepinize yeni bir günden selamlar. Hem de bu sefer yalnız da değilim. Göstereceğim şimdi yanımda kim var. Zaten sesinden tanıdınız. Minik kuşum. Anneciğim selam ver hadi kameraya. Kızım selam versene. Utandın mı? Aa, utanmamış. Hadi selam ver tekrardan. Saydırmadın inşallah bana Bicivik. İnşallah bana küfür etmedin kızım. Öpebilir miyim seni şu minnak ayaklarından? Oh! Canına yandım. İşte gençler, bu benim minik dostum, can dostum. Bicivik. R ile değil yalnız V ile. Van'ın V'siyle benim kuşumun adı Bicivik. Tamam mı? Ay kurban olurum ben sizin. Şimdi dün testlerimi çözdüm. Analiz yaptığım için geriye kalan testlerimi bitiremedim. O yüzden bugün de sizlerle... Aşkım sakin. Neden bitirmedin diye bana kızıyor. Ama ne yapayım yani, işlerim çıktıydı. Şimdi o yüzden bugün geriye kalan testlerimi çözeceğiz sizlerle ve sonrasında da Allah'ın izniyle program geliştirme. Program geliştirme son iki konum kalmıştı ya, bugün o iki konuyu bitireceğiz. Testini en sona bırakacağım bu sefer. Gerçekten bitmeyecek yoksa okul açılacak. Ben daha eğitim bilimlerini bitirememiş olacağım. İşte gelişim psikolojisini ve öğrenme psikolojisiyle program geliştirme, ÖYT'yi falan okul açılmadan bitireceğim. Okul açıldıktan 1-2 hafta falan süre içerisinde de ölçme ve değerlendirmeyi falan bitireceğim. Bu şekilde yapacağım. Okulun açılmasına bırakmayayım mı? Bırakmayayım değil mi? Haklısın gülüm. İşte kuşuma nazar yiyorum. Görün arkadaşlar, görün. Neyse ben şimdi kapatıyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Değil mi Bicivik? Oy evet diyor. Hoşçakalın.